Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Aynen işe devam. Dışarı biraz soğuk. Burada böyle ister istemez üstümü çıkarıyorum. Sonra bir daha giyiyorum. Dengeli orada kayıyor. Kayıyor biraz ama yapacak bir şey yok. Hava böyle.
Mahkeme için geldim.
Aa, ablam geldi. Kız hoş geldin.
Ben neyim? Çağırdı İsmet'e. Aynı İsmet kol ayağa kaldırdı. Şeyler, şey, Helin'le, işte Halime ile şey onlara kadar
Ana dur geliyor. Ablam geldi de bir sorun var belli ki bir şeylerde.
aldı hepsini vereceğim.
Evet.
Sevinmedi.
Arkada var diye arkada. Büfeci abla, büfeci. Esnaf. İki tane esnafım aradı. Peş peşe oldu. Şimdi çayları vereyim dışarıya da bari. Onları da götüreyim. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ay dün güzel, ışıklı sevdim yani. Attığım şeyi dedim ya. Işıklı olması güzeldi. Biz aslında şeyi sevmiyoruz. Hani kimileri belki şeye mi özeniyorsunuz gibi olmasın. Işıklı oluşunu. Biz şöyle ışıl ışıl ya. Aslında onu seviyorum ben. Her yerin ışıl ışıl olmasını seviyorum. Seviyorum yani. Her aydınlık, ışıl ışıl, süslü. Şu çayları vereyim de.
Benim küçüklüğümü tanıyorum. He.
Bir çay daha koyayım dışarıya. Allah'tan çay demledim. Çay var.
Benim için lakabı
Ablam geldi, sohbet ediyorlar. Onları da vereyim.
Benim.
Tamamdır.
Ben de bu gelen yerlerin üst katındaki bir beş aldım da. Orayı kullanıyorum değil mi?
Evet, şimdi şu montumu giyeyim en iyisi. Yoksa kapıda donacağım. Ne zamandır da iş yerinden vlog yapmamıştım. Soğuk var ya. Bayağı bir soğuk var. Şöyle giyeyim de. Uzun yine iyi oluyor bunu giydim. Arada bir paltom var ama şey var. Sivitim var fermuarlı. İçi de aslında polar tarzı ama daha korumuyor şu an. Şu an bayağı bir soğuk olduğu için faydası yok. Neyse efendim, ben şimdi gideyim geleyim de çekim yaparım. Evet, ışıkları da taktık. Böyle.
Güzel oldu. Gayet ışıl ışıl oldu. Tabii biraz sallantılı isterdim de. Ama böyle daha güzel oldu. Sevdim. Çünkü resimler var. Sallantılı sade olmaz. Evet, ben şimdi eve çıkacağım. Özgür bekleyecek. Saat oldu zaten 5'i geçiyor. Bir an önce eve gideyim. Evet, havalar soğudu. Isıtıcımızı da koyduk. Bizimki de tabii soğuğa taktı başına bir yerlere. Hadi gayret geliyor.
O kadar ekrana çıkardım suya atacak.
Efendim, hayırlı kandilleriniz olsun. Ben şimdi helva yapacağım. Namazı kıldık. Allah kabul etsin herkesinkine. Hayırlı kandiller dediğim gibi bu arada. Bir de helva yapacağım. Çok az da olsa. Kandillerde genelde yapıyorum. Yapacağım şimdi. Evet, yağımızı koyduk. Şimdi azıcık erisin. Şeyi koyacağım bu sefer. Ununu da koyacağım. Tripodumu da aşağıda bırakmışım. Aksilik. Elimde yapacağım. Evet. Azıcık yine de un koyacağım. Çok da koymayı düşünmüyorum. Çünkü aşırı yapmayacağım yani. Taze taze sıcak sıcak seviyoruz biz. Kaşık kaşık yemeği de hoşumuza gidiyor. Dedim ki Allah'ım kabul etsin ya Rabbim, günahlarımızı affeylesin. Tövbelerimizi de kabul eylesin. Zorumuzu kolay eylesin. Her şeyin başında Allah'ım zorumuzu kolay eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yeter bence. Artıyor bu. Suyunu koyunca gerçekten fazlalaşıyor. O yüzden de biraz kavuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kapta da 1,5 bardak su bardağıyla şekere 2 bardak da su koydum. Şimdi bekletiyorum. Bunu önce bir kavurayım. Üzerine koyacağım sıcak sıcak. Hala kavuruyorum. Şimdi hemen suyunu ekleyeceğim. Çok da aşırı yakmıyoruz. Biz yiyeceğimiz için. Evet. Çok aşırı yakmayacağım arkadaşlar. Şöyle de suyunu da ekleyelim.
Evet, şimdi bunu sıcak sıcak resmen çekmesini beklemem lazım. Şimdi altına azıcık vereyim hatta. Sıcak sıcak çekecek arkadaşlar. Öyle güzel oluyor ki. Kaşık kaşık ye yanında yat. Yeme de yanında yatırsın. Allah'ım kabul etsin ya Rabbi. Evet, bakın. Bak. Tamam, şimdi kaşık kaşık yiyebiliriz.